Kendi içinde ayrışan ama hiç ayrı düşmeyen Kindred, ölümün ikiz özlerini temsil ediyor. Kuzu'nun yayı, kaderi kabul edenleri tez elden azat ediyor. Kurt ise kaderinden kaçanları avlayıp sivri dişleriyle son anlarını azaba dönüştürüyor. Kindred'ın tabiatı Runeterra'nın farklı köşelerinde farklı yorumlansa da her fani kendi ölümünün gerçek yüzünü seçmeye mahkumdur. Kindred hiçliğin ve karanlığın ortasında ışıldayan dişlerini, beyazını aynı vücutta birleştiriyor. Hem çoban hem kasap, hem şair hem ilkel. Kindred tek varlıkla ikisi birden. Ömür denen yolun sonuna gelenlerin bütün av borularından yüksek bir sesle çığırtkanlık yapan nabız sesleridir. Kindred'i avına çağıran kuzunun gümüş işlemeli yayını kaçırmadan karşılarsan, okları seni tez elden azat eder. Ona yüz çevirirsen kurt seni avlamak için şevkle peşine düşer ve bu kovalamacanın sonu her daim vahşet olur. Sakinlerinin ölümle tanıştığı ilk günden beri Kindred Valoran topraklarında kol geziyor. Derler ki o son an gelip çattığında gerçek Demacia'lılar yüzlerini kuzeye dönüp oku kabul ederken Noxus'un puslu sokaklarında avın başını kurt çekermiş. Freljord karları arasında cengaverler savaşa gitmeden önce kurtu öper ve sürekli avını düşmanlarının kanıyla şereflendirmeye yemin ederler. Bilgewater ailesiyle her Harrowing'den sonra toplanıp bir yandan hayatta kalanları kutlarken bir yandan da kurt ve kuzunun gerçek bir ölüm bahşettiklerine saygı duruşunda bulunurlar. Kindred'i inkar etmek tabiatın düzenini inkar etmektir. İki suretli avcının elinden ancak bir avuç sefil kaçabilmiştir. Lakin bu sapkın kaçış en ufak bir huzur bile sağlayamaz. Zira en sonunda sadece kabustan ibarettir. Kindred gölge adalarının altında kilitli kalanları bekler durur. Çünkü bilir ki er ya da geç herkes kuzunun yayı veya kurtun dişlerine teslim olmaya mahkumdur. Madalyonun iki yüzüyle bilinen ve en eski karşılaşma bilinmeyen ellerin, adları çoktan unutulmuş insanların mezarlıklarının işlediği bir çift kadim maskeye dayanmaktadır. Ama kuzu ile kurt bugüne değin birbirinden hiç ayrılmayan iki kafadar olarak varlığını sürdürmüştür.